Fenerbahçe'nin deneyimli golcüsü Edin Dzeko, 39 yaşına yaklaşmasına rağmen gösterdiği performansla takımını sırtlamaya devam ediyor. Sarı lacivertli formayla attığı kritik gollerle takımın en önemli isimlerinden biri olan Bosnalı Yıldız, hem liderliği hem de istikrarlı performansıyla dikkat çekiyor. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan tecrübeli forvet için yeni bir karar alınabilir. İşte detaylar. Dzeko'nun performansı göz kamaştırıyor. Inter'den transfer edilen Edin Dzeko, Fenerbahçe formasıyla bu sezon çıktığı 33 resmi maçta 18 gol ve 5 asist yaparak toplamda 23 gole doğrudan katkı sağladı. Süper Lig'de 21 maçta 12 gol ve 2 asist üretti. Son olarak Rizespor maçında 2-0 geriye düşen takımını 2-2'ye getiren golleri attı. Fenerbahçe'de Dzeko için yeni karar. Sabah gazetesinin haberine göre 30 Haziran 2025'e kadar sözleşmesi olmasına rağmen sezon başında gönderilmesi gündeme gelen Dzeko için hem taraftarlar hem de yönetim içinde bir yıl daha kalmalı görüşü ön plana çıkmaya başladı. Jose Mourinho'nun en beğendiği isimlerden biri olan Bosnalı golcü, fiziksel olarak kendisini iyi hissettiğini belirterek, "Yaş sadece bir sayıdan ibarettir" açıklamasıyla futbol oynamaya devam etmek istediğini dile getirdi. Dzeko'nun Fenerbahçe'de geleceği ne olacak? Fenerbahçe yönetimi, Mourinho'nun da onayıyla Dzeko'nun sözleşmesini uzatma kararı alabilir. Ancak Bosnalı Yıldız'ın sezon sonuna kadar göstereceği performans bu konuda belirleyici olacak. Peki, Edin Dzeko Fenerbahçe'de bir sezon daha kalacak mı? Jose Mourinho, Bosnalı golcü için nasıl bir karar verecek? Sarı lacivertlilerin transfer planları nasıl şekillenecek? Tüm gelişmeleri kaçırmayın.